Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videodan karşınızdayım ve bugün Galatasaray Sparta Prag maçını simüle edeceğiz. Bakalım bu futbol simülatörü bu maç hakkında ne diyor ve videoya başlamadan önce e, böyle videolar daha fazla istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve videoya hemen başlayalım. Maçı şimdi başlatıyorum ve maç başladı. Hemen ikinci dakikada Kerem Aktürkoğlu golünü atıyor ve Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. İlk yarı bitti. İkinci yarıya girdik. Galatasaray bir sıfır önde. Galatasaray'da, yani İstanbul'da. Haftaya da Sparta Prag'da oynanacak maç. Ve ma- maç bitmek üzere. Ve maç sona erdi. Bu maç simülatörü diyor ki Galatasaray bir, Sparta Prag sıfır ve Galatasaray bu maçı bir sıfır kazanacağını düşünüyor ve söylüyor. Bakalım öyle olacak mı yarın? Geri dönelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve başka takımlarla da istiyorsanız yorumlara yazın. Aslında tek Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'la yapıyorum. Burada Süper Lig'e geçeyim, görebilirsiniz. Burada yapacağım yine. Ve kaçırmak istemiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere.